Arada şey var. Kaç numara? 55. 31 kimin?
Uygulamaya koyulan Emniyetle Engelsiz Yarınlar projesi.
Emniyetle Engelsiz Yarınlar projemiz ile amacımız, engellerin hayatı yaşamaya mani olamayacağını vurgulayarak vatandaşlarımızın hayat kalitesini ve standartlarını yükseltip yarınlara umutla bakabilmelerini sağlamaktır. Huzur ve güvenin teminatı olarak bizler her zaman vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu hissettirmek adına 2017 yılından bu yana akülü, joystickli ve itmeli toplam 564 aracın vatandaşlarımıza ulaşımını sağladık. Engelli vatandaşlarımızın kendilerini daha özgür hissetmelerini sağlamak, sosyal hayat içerisindeki varlıklarına katkı sağlayabilmek adına bu yılki projemizi 150 adet akülü araç ile destekliyoruz. Böylelikle projemizin 7. yılında toplamda 714 adet araç dağıtımı ile yüzlerde oluşacak bir tebessüm umuduyla projemize devam ettiriyoruz. Biz inanıyoruz ki engeller kalktıkça yüzler gülecek, yüzleri güldüren, hayata değer katan herkese ve projemize bizden maddi ve manevi desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen sonsuz teşekkürlerimi iletiyor. Bu vesileyle önümüzdeki günlerde kutlanacak olan 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutluyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Yine bir hayırlı işe imza atıyoruz. Kayserimize yakışır bir anlayış içerisinde. Bu arada 3 Aralık Dünya Engelliler Günü yaklaştı. Şimdiden tebrik ediyoruz. Ancak hemen yarın da 24 Kasım Öğretmenler Günü. O dostlarımızı da unutmamamız gerektiği anlayış içerisinde onların da bu günlerini tebrik ediyor. Sağlıklı, huzurlu, daha nice 24 Kasımlara diye dua ve temennide bulunuyoruz. Yerel yönetimler olarak Dayanışma içerisinde çalışmalarımızı sürdürür iken insani bir anlayış içerisinde yavrularımızın engelsiz şekilde yaşamasını, engelli canlarımızın sağlamak amacıyla da gerekli çalışmaları yaptığımızı buradan ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyor. Her birinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Geçen sene yine burada aynı sayıya yakın engelli aracı dağıtmıştık. Sayın Bakanım, birçok iş yaptık. Ama bu özellikle yapılan hayrın Kayseri'nin her yerinde duayla, memnuniyetle karşılandığını defalarca gördüm. Yahyalı'nın bir ilçesine gittiğimizde Allah razı olsun şu an o aracı kullanıyorum diyen bir sürü insanla karşılaştım. Özellikle emniyetimiz Kayseri'de, bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim, gece gündüz durmadan büyük bir mücadele veriyor. Kamil Müdür'ün liderliğinde suçlulara göz açtırmıyorlar. Bu sene uyuşturucu yakalamasında 10 ayla, bu senenin 10 ayıyla geçen senenin 10 ayını karşılaştırdığımızda emniyetimiz 2 kat daha fazla yakalama yaptı. Hırsızlık olaylarında evden hırsızlıkta %28 bir azalmaya, olumlu manada bir azalmayla karşılaştık. Toplam hırsızlığı %41. Hiç durmadan mücadele ediyorlar. Ayrıca toplum polisi anlamında da Türkiye'de örnek olacak projelere imza atıyorlar. Özellikle İpeksi Dokunuşlar adı altında uyguladıkları projede yüzlerce tekvandocu yetiştirip Türk sporuna armağan ettiler. Bizzat emniyetimiz tarafından. Şu an büyük madalyalar alıyorlar uluslararası anlamda. O manada da teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, geçen sene bir söz vermiştik. Geçen sene buradan biz bu Kayseri'de gençlerimizin zehirlenmesine izin vermeyeceğiz, uyuşturucunun kökünü kazıyacağız diye iddialı bir şekilde söz vermiştik. Aslında o sözü Kamil Müdürümüze, jandarma komutanımıza ve buradaki kahramanlarımıza güvenerek vermiştik. Memnuniyetle görüyoruz ki o günden sonra göz açtırmadı arkadaşlarımız. Gece gündüz kurulan uyuşturucu timleri, kamera artışları, özellikle güven timleriyle Kayseri'de nefes aldırmıyorlar. Ben buradan bir kere daha iddia olarak söylüyorum. Sayın Bakanım, sizin huzurunuzda söylüyorum. Vallahi billahi bitireceğiz uyuşturucuyu biz Kayseri'de. Bu Kayserilere sözümüz olsun, andımız olsun diyor. Herkese saygılar sunuyorum.
Cenab-ı Hak bir insanın malı mülkü vermeli ama hayırseverliğini de içine yerleştirmeli.
Her kazanç hayra vesile olmaz. Herkes de hayır yapamayabilir. Kazancın temizlenebilmesi için, daha da artırabilmek için, daha da getirisini çoğaltabilmek için bunu paylaşabilmek gerekir. Yarın 24 Kasım Öğretmenler Günü. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum. Aralık ayında da Engelliler Günümüz ortaya çıkacak. Biz önceden bunu kutlamış oluyoruz. Onu da kutlamış olacağız. Hepimiz engelli olmaya aday birey olduğumuzu unutmamamız gerekir. Yarın ne olacağı belli olmaz. Bir bakarsınız bir engelli hale gelebilirsiniz. Onun için hepimizin bir engelli adayı olduğunu düşünerek böyle hayırlara katkı sağlamalarını tavsiye ediyorum. Yerel yönetimler de bu konuda elinden gelen gayreti gösteriyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız, diğer ilçe belediye başkanlarımızla birlikte Allah razı olsun, vatandaşımızın bir derdi varsa hemen onların dertlerine derman olmak için ellerinden gelen gayretleri gösteriyorlar. 5 kilo amfetamin diye insanı diri tutan, insanı uyutmayan, uzun bir zaman uyutmama özelliği gösteren uyuşturucu varmış. Kimyasal bir maddeymiş. Bununla ilgili yoğun bir mücadele gerçekleştiriyorlar. İnşallah bu mücadelemizi daha da artırarak artık biz daha çok amfetamin veya uyuşturucuları yakaladık diye değil, uyuşturucunun kökünü kazıdık diyene kadar, sonuna kadar mücadele edeceğimizi biraz önce Sayın Valim sözünü verdiler. Biz de hep beraber destek olmamız lazım. Bu uyuşturucuyu üretenler evlatlarımızı bizim ellerimizden alıyorlar. Geleceğimizi tehlikeye sürüklüyorlar. Uçuruma sürüklüyorlar. Onun için hep beraber emniyet teşkilatımıza, valiliğimize ve devlet birimlerine destek olmamız lazım, yardımcı olmamız lazım. Bu bizim değil, bütün insanlığın problemidir. Umuyorum, diliyorum ki bu moral motivasyonu ile birlikte önümüzdeki günlerde mücadele kökünü kazıyana kadar devam edecek.
Hadi bas bakalım yavaşça. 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 Devam edelim. Geç bakayım. Bas. Gel bakayım. Gel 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 gel. Efendim, Talas Belediyesi bu konuda yardımcı oluyor. Tamam.
Az önce sanayiciler.
Evet, hanımefendilere yol verin arkadaşlar.